Anneciğim? Hı? Uykun geldiyse burada uyuyabilirsin. Biz seni eve götürebiliriz. Tamam mı? Uyudu, uyursan eğer.
Evet kızım, uyu istersen.
Hadi gözlerini kapat istersen biraz uyu. Tamam mı anneciğim?
Uyu kızım biraz.
Uyu uyu biraz. Biraz uyu. Bakın buradan Zehra'nın ilacı akıyor arkadaşlar.
Biz buradayız kızım, sen uyu.
Zehra burada. İyileşmek için geldik değil mi anneciğim?
Anne, acıyor.
Ne oldu? Acıyor mu kolun? Ama şimdi geçecek anneciğim. Zaten iğne yaparken hiç ağlamadın. Bence buna da dayanabilirsin. Değil mi? Çok az kaldı. Bir tanecik ilacın kaldı. O bitsin. Hemen iyileşeceksin zaten. Eve gidince sonra sana eczaneye gideceğiz. Oradan ilaç alacağız daha, biliyor musun?
Ne?
İlaçları alacağız sana. Eczaneye gideceğiz. Doktor sana ilaç verecek. Onları alacağız. Ve iyileşmiş olacaksın.
Mor mu?
Yok, mor değil, başka bir şey. Yine antibiyotik verir herhalde sana.
He.
İyileşme için hemen iyileş, iyileşeceksin. Daha hiç böyle öksürmeyeceksin, biliyor musun? Bakın arkadaşlar. Zehra'nın böyle buradan buradan böyle ilaç damlıyor. Bu ilaç da bayağı yavaş damlıyormuş Zehra. Bu var ya, iki güne bitmez herhalde. <laughs> Geliyor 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 geliyor. Ve Zehra'nın kolundan vücuduna geliyor ve Zehra'yı iyileştiriyor.
Çok bastırma ama.
Yok, ben bastırmıyorum anneciğim, ben ellemiyorum. Ama galiba bu serumu açmayı unutmuşlar.
Sen uyu kızım.
Bu damlamıyor çünkü.
Ne?
Herhalde senin serumunu açmayı unutmuşlar Zehra, çünkü bu damlamıyor. Galiba açmayı unutmuşlar. Bir söyleyelim mi?
Aç oradan. Aç oradan.
Ama şeyini bilmiyoruz ki ne kadar gel getireceğini.
Aç sen.